Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize düzgün çokgenler ve özellikleri konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan, duyurularımdan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi düzgün çokgenler konusuna geçebiliriz sevgili öğrenciler. Çokgenleri tanımak size ne kazandıracak? Çokgenleri ta- tanımak sevgili öğrenciler, çokgenlerle ilgili problemler karşınıza çıktığında, sorular çıktığında bu kazanmış olduğunuz temel bilgiler sayesinde bu soruları çok daha rahat çözeceksiniz. O yüzden size tavsiyem düzgün çokgenler konusundaki bu temel bilgileri çok iyi ezberlemeniz, e, kavramanız gerekmektedir. Genelde bu temel bilgilere sahip olduğunuz takdirde soruları çok rahat daha çözeceksiniz. Çokgen nedir peki? En az üç doğru parçasının birer uçları ortak olacak şekilde birleşmesiyle oluşan kapalı düzlemsel şekillere çokgen diyoruz. Eğer düzlemsel şekiller kapalı değilse çokgen belirtmez. Bakın alttaki üç tane açık olan kenarlar birleşmediği için bunlar çokgen belirtmezler. Renkli kısımdaki bu e, yüzeyler kapalı olduğu için çokgen olarak ifade edilebilir. Düzgün çokgenler bütün kenar uzunlukları ve bütün açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler diyoruz sevgili öğrenciler. Düzgün çokgenlerin ortak özelliği hepsinin kenar uzunluğu aynı uzunluktadır ve hep her açısı aynı ölçüdedir. Bunu unutmayın. Düzgün üçgene eşkenar üçgen de deriz. Eşkenar üçgenin her açısı altmış derecedir. Her kenarı eşit uzunluktadır. Düzgün dörtgene kare diyoruz. Karenin her kenarı eşit uzunlukta. Her açısı doksan derecedir. Düzgün beşgenin her kenarı eşit uzunluktadır. Her açısı yüz sekiz derecedir. Düzgün altıgenin her kenarı eşit uzunluktadır ve her bir açısı yüz yirmi derecedir. Çokgen en az üç doğru parçasının birer ucu ortak olacak şekilde ardışık olarak birleştirilmesiyle elde edilen basit, kapalı ve kendini kesmeyen şekillere çokgen diyoruz. Çokgenler kenar sayılarına göre adlandırılır. Üçgen, dörtgen, beşgen ve altıgen gibi. Yani üç kenarlı, üç kenarlı çokgenlere üçgen diyoruz. Dört kenarlı çokgenlere dörtgen diyoruz. Beş kenarlı çokgenlere beşgen diyoruz. Altı kenarlı çokgenlere ise altıgen diyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Düzgün üçgen, yani diğer adıyla eşkenar üçgenin özellikleri nelermiş bir bakalım. Kenar uzunluklar birbirine eşittir. Açıların ölçüsü birbirine eşittir. Her açısı altmış derece, iç açılarının toplamı ise yüz seksen derecedir sevgili öğrenciler. Düzgün dörtgen, diğer adıyla kare, kenar uzunlukları eşittir. Açıların ölçüsü eşittir. Açıların her biri doksan derece, iç açıların toplamı üç yüz altmış derecedir sevgili öğrenciler.
Düzgün beşgen, kenar uzunlukları birbirine eşittir. Açıların ölçüsü birbirine eşittir. Açıların her biri yüz sekiz derece, iç açılar toplamı ise beş yüz kırk derecedir sevgili öğrenciler. Düzgün altıgenin özellikleri nelermiş peki? Kenar uzunluklar birbirine eşittir. Açıların ölçüsü birbirine eşittir. Açıların her biri yüz yirmi derece, iç açıları toplamı ise yedi yüz yirmi derecedir sevgili öğrenciler. Şimdi dörtgenlerin, diğer dörtgenler nelermiş? O dörtgenlere bakalım. Bunlardan birisi paralel kenardır. Paralel kenar nedir peki? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlere paralel kenar diyoruz. Paralel kenarlarda gördüğünüz gibi K R kenarı ile P A e, kenarının uzunluğu eşittir. K P kenarı ile R A kenarının uzunlukları eşittir. Ve karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Yani K P paraleldir R A'ya, K R paraleldir P A'ya diye söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Aynı zamanda paralel kenarların ardışık iki açısının toplamı yüz seksen derecedir. Yani birbirini takip eden açılar yüz seksen derecedir. Ne, bu ne demek? P açısıyla K açısının toplamı yüz seksen derece, A açısıyla R açısının toplamı yüz seksen derece, R açısıyla K açısının toplamı yüz seksen derece, P açısıyla A açısının toplamı yüz seksen derecedir sevgili öğrenciler. Paralel kenarların genel özelliklerine bir bakalım. İç açıların toplamı üç yüz altmış derecedir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Köşegenler birbirine ortalar. Bir köşegenin alanı, bir köşegen alanını iki eşit üçgene, iki köşegen ise alanını dört eşit üçgene ayırır. Buradaki H K, K, H kenar, K kenarına ait bir yüksekliktir. Yani kırmızıyla gösterilen. H P ise yani sarıyla gösterilen P kenarına ait bir yüksekliği ifade eder paralel kenarda. Eşkenar dörtgenlere bir bakalım. Peki eşkenar dörtgenlerin özellikleri nelermiş? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve karşılıklı açıları eşit olan dörtgenlere eşkenar dörtgen diyoruz sevgili öğrenciler. Eşkenar dörtgen bütün kenarları eşittir ama bütün açıları eşit olmadığından düzgün çokgen sayılmaz sevgili öğrenciler. Mesela gördüğünüz gibi S I kenarı eşittir I R kenarına, o da eşittir R K kenarına, o da eşittir K S kenarına. Bütün kenar uzunlukları eşit gördüğünüz gibi.
Ve karşılıklı kenarlar da birbirine paraleldir. S, S, I kenarı paraleldir K R kenarına, I R kenarı paraleldir K S kenarına diyebiliriz. Aynı zamanda karşılıklı açılar birbirine eşittir demiştik. S açısı eşittir R açısına, K açısı da eşittir I açısına diyebiliriz. Köşegenleri birbirini dik keser paralel eşkenar dörtgende. Aynı zamanda köşegenler eşkenar dörtgeni dört eşit dik üçgene ayırır. Gördüğünüz gibi dört tane üçgen, dik üçgen oluşturdu sevgili öğrenciler. Peki yamuk nedir sevgili öğrenciler? Karşılıklı kenar çiftlerinden en az birinin paralel doğru parçalarından oluşan dörtgenlere yamuk diyoruz sevgili öğrenciler. Burada T N kenarı ile M O kenarı birbirine paraleldir. Yamukların iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Yan kenar uçlarında iki açının toplamı yüz seksen derecedir. Yani bu ne demek? M açısıyla T açısının toplamı yüz seksen derecedir. O açısıyla N açısının toplamı ise yüz seksen derecedir. Yan kenar uç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Bunu unutmayın. Yamuk çeşitleri nelerdir peki? İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuğun özelliği şudur sevgili öğrenciler. Yan kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani S M kenarıyla R A kenarının uzunlukları birbirine eşittir diyebiliriz. Dik yamuk, yan kenarlarından biri tabana dik durumda olan yamuklardır sevgili öğrenciler. Zaten görmüş olduğunuz gibi dik olduğunu nereden anlıyoruz? A açısı burada doksan derece gösteriyor. Gördüğünüz gibi A açısı doksan derecedir dik yamuklarda. Yani dik olan kısımda açı doksan derecedir. Bunu unutmayalım. Çeşit kenar yamuk nedir peki? Çeşit kenar yamuk da şudur sevgili öğrenciler. Dört kenar uzunlukları birbirinden farklı olan yamuklardır. Hiçbirinin kenar uzunluğu birbiriyle aynı değildir. Ama yine çeşit kenar yamukta da en az iki kenar birbirine paraleldir. Bunu da unutmayalım. Çokgenlerin temel elemanları nelerdir peki? Bu konuları bitirdikten sonra buna değinelim. Çokgeni oluşturan doğru parçalarına çokgenin kenarları diyoruz. Kenarların birleştiği noktalar çokgenin köşeleri denir sevgili öğrenciler. Köşelerde oluşan ve çokgenin içinde kalan açılara çokgenin iç açısı denir. Çokgenin ardışık olmayan kenarlarını birleştiren doğru parçalarına çokgenin köşegeni denir. Bunlar kenar, köşe, açı, köşegen çokgenlerin temel elemanlarıdır. Bunu da unutmayalım. Yalnız şuna dikkat edin, üçgenin köşegeni yoktur. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Çokgenlerle ilgili karşınıza birçok soru çıkacak sevgili öğrenciler. Size sadece bir tane soru örneği göstermek istiyorum.
Burada biz de bu soru örneğini beraber çözelim isterseniz. Evet. Yukarıdaki şekilde A, B, E, F, G, H düzgün altıgen ve B, C, D, E kare olduğuna göre M yani F E D açısı kaç derecedir diyor. Yani burada E açısını soruyor sevgili öğrenciler. Şurayı soruyor. Yani şurayı soruyor. Pardon, şurayı soruyor. A yüz yirmi, B yüz otuz, C yüz kırk, D yüz elli. Şimdi biraz önce bilgilerimizi burada kullanabiliriz. Karenin her bir açısı doksan dereceydi. Bunu unutmayın. Bunu kullanabiliriz. O zaman burası da doksan derecedir. Düzgün altıgenin her bir açısı yüz yirmi dereceydi. Bunu da unutmayın. Gördüğünüz gibi burada bir çember oluşturuyor. Çember, çemberin açısı üç yüz altmış derecedir. Bunu da unutmayalım. Şimdi bunları kullanabiliriz. Bize verilen bilgileri kullanabiliriz. Buradaki verilmeyen açıyı bulmak için. yüz yirmi ile doksanı topluyoruz sevgili öğrenciler. iki yüz on derece toplamı. üç yüz altmıştan çıkararak bizden istenen açıyı yüz elli derece olduğunu buluyoruz. Yani burada istenen açı yüz elli dereceymiş. Zaten hepsini topladığınızda üç yüz altmış derece olacak. Doğru cevap D seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Umarım faydası olur. Bu temel bilgiler edinmeniz halinde düzgün çokgenler hakkında karşınıza çıkacak soruları çözerken çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmanızı istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.